Bundan sonra adını. Kanka. Senna ilk picklerden alınmaz. Biraz öleceğiz gibi lane'de. Hadi bakalım. Bizim jungle A F K. Niye? Seninle flash verdi. Level ikide ölecek zaten. Bence de remake'leyelim. Ama gelmiş maalesef. Zor bir oyun olacak bu arkadaşlar. O yüzden alt F dört atıp çıkalım diyorum. Ne diyorsun Arda?
Yok abi.
Win mi?
Winleyeceğiz. Ben mid oynuyorum.
O daha korkunç. Azir çekmiş bir de. Kaç kere Azir oynadığında.
üç. Jungler.
Bunların A D yok lan. Remake atacak bunlar. Geldi ya maalesef. Maalesef geldi arkadaşlar. Bir düz yer miyiz? Yemedik. Şuradan yer miyiz? Yemedik. Çok iyi bu arada. Level ikiyi böyle çıkartmamız bayağı iyi oldu. O da Caitlyn'e yazar yani. Cait A F K'ydı. Bu yüzden alacakları lane'i biraz verdiler bize. Ornn Baba'nın da item'ı var tabi. Bir şey olmaz. Nice. Birden lose lane F F oldu rakip için. Çok iyi. Bir wave daha alacağız ama kanka. Pyke keseriz. Pyke'dan korkmaman lazım. Orayı da pushlatacaksın, öyle gideceğiz burada. Bizi kesemez. Baksana harpı aldık dümdüz takımca. Takımca aynen. O sırada takım. Oraya gelme. Hayır kanka bak. Hayır. Bu kadar X P'yi mi kaçıracağım ben bir tane blue buff için?
Ha? Oraya dodge'lasan ne olurdu? Eray olmayınca kollar düzgün. E, abi yani. Eray ve Game Sense diyorum sana ya. E veyahut oynamıyor muyduk? Ona ne oldu? O YouTube'dan baktım ben verilerine, cartına, curtuna da. Yani bir tık ölü gibi geldi bana. O dodge var ya. O dodge var ya Pyke'a. Bir sanat sanat. Kardeşim sen killleri bilerek mi dızlıyorsun acaba? Pardon. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara R P'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da R P alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede R P kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Yani arkadaşlar normal iş bu arada yani adam da biliyorsun eğlenince hanım artık yani aile geçindiriyor, koşturuyor, bakıyor falan. İçeriklere gelememesi normal yani. Yani normal abi, bir şey var. Koşturmacası falan var yani. Biri mi geliyor, ne oluyor?
Ryze geliyor.
Biz Ryze'e gidelim. Nice. Evet, bir tatlı telaşe de Eray yani. Onu çok şey yapmayın bu aralar.
Baba Drake'i de alın ya. Bir zahmet. bir ve iki lane oynuyorum. İki kişiyi burada tutmaya çalışıyorum. Drake'i de bensiz. Alıverin yani. Çok iyi dövdük yalnız. Yani ulti atmayacağım. Devam edeceğim. Hızlıca şuradan kuleyi alalım artık. Ayakkabı işi de bitsin. Irelia full build olmuş.
Evet.
bir ve iki kovalıyorum adamları ve kaçıyorlar yani. Bariyer kurtarmıyor Pyke ultisinden maalesef. Şimdi bir ayakkabı mı yapsak, şöyle bir şey daha mı sağlıklı olur? Birimiz helal diyoruz, birimiz sövüyor adama yani. Bu maç win olur. Biraz uzasın win olur bence. Bunu atsam Lili'ye ne olur ki ya? Güzel. Dönüp botu alabilirdim ama artık çok geç. Öldü. Ölmez diye attım bu arada. Çok güzel para verdi. Bu biraz fed gibi ha. Canlar nasıl? Ya bu da bana bıraksa iyi olacak artık. Salsana kanka. Güzel vurduk bu arada. Açalım kuleyi.
Flash. Atmadı lan. Güzel, artı bir gold. Caitlyn Jinx esprisi. Ayakkabım bitiyor mu? Bence bitti. Çok iyi. Uzak görüşte alalım. Tamam, bu oyun yavaştan win'e gidiyor ama işte Lilia beş kill ya. Lilia Q S S mi kasacağız biz şimdi? Elise bot farmı alıyor. Ejder'i alsın. Şimdi arkadaşlar bu oyunu almamız için benim bir yerlerden kendime bir fani almam lazım. Bir de bir tane coşku eşyası almam lazım. Hayalet dansçı olacak o da. Hepsini temin edersek bu oyun yine gider. Canı az var mı Arda orada?
Lilia çok güçlü ya.
Harika.
Var. Şurası. Evet.
Olmuş iki saniye falan. Burayı oynasak daha iyiydi.
Ama Pyke diye görünmezdi.
Yo, Pyke da dönmüş.
Yok, Pyke belki doldurmuş.
Okey. İyi vuruyorum ha. Şimdi burayı pushlayayım. Jinx bu neden Elise'in ölmesini bekliyorsun ha? Bunlar mal herhalde. Ben burada öleceğim gibi ya. Lilia'nın ultisi falan varsa. Çok güzel vuruyoruz var ya. Ha bu Senna bilerek farmları falan çalıyor bak.
Bilmiyorum da Elise niye böyle oynuyor?
O trollüyor işte, kavga ediyor onunla falan. Kaç baba. Kaç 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 kaç.
Ya ne alaka ya? Ne alaka ya?
Elise zaten füze kemer mi kasıyorlar?
Ya o bant yayın bizim mim işi ya. Arkadaşlar yeni izleyenler biraz şaşırabilirler. Bazen tryhard maçlarda pek chat'e bakmadığımız için bant yayın muhabbeti dönüyor. O yani o. Bronzdan nasıl çıkarız M F'le? Hocam bizim herhangi bir videodaki bir build'i yapıştır. Çok rahat çıkarsın. Aa, what? <laughs>
Arkada Pyke'ı mı çevir?
Pyke öldü. Ben onu şeye atmıştım. Ryze'a atmıştım.
Ben onu bayağı azaltmıştım canım.
Ben onu ciddili diyorum şeye atmıştım. Alev ejderi var. Nasıl açıklayacaksın ki şimdi insanlara onu Ryze'a attığını? Baba şuna vurun da. Ama siz yani malsınız biraz takımım benim ya. Yanlış anlamayın da bir, bir tık mallık söz konusu sizde yani. Ama yanlış anlamazsanız, yanlış anlarsanız sıkıntı yok. Kimse yok. Devam. Devam. Oyalıyorsunuz değil mi lan?
Kestim bunu da.
Yeniyi kırayım mı? Biter mi beş dakikada? Kırmayacağım. Size güvenmiyorum çok takıma.
Bilemedim.
Takıma pek güvenmedik. Base atalım. Şöyle. Aa, Fani almadım. Yanlışlıkla Dominik aldım. Fani alacaktım ben bu oyun. Base'den çıkmış bulunduk. Ne? O ne?
Oyun çok garip şeyler oluyor. Bir de bura. Ah. Arda altıma sıçtım. Ah ulan. Hızlıyordum he. Yakında. T P attı Irelia.
Aha. Ah be.
Irelia'dan tutamıyorsunuz.
Oha, Irelia'nın hasarını gördün mü?
Irelia bana gelmemeli bu. Gelirse ölüyorum. Alalım Baron'u. Ryze da botta. Burayı iyi gibi.
Ee? Niye satıldım ben? Elis malına güvenmişim çünkü.
Mid'den gideydik.
Elis'in gameplay'i, şu hasara bak. Irelia ölmeden bu oyun bitmez. Bitti gibi. Ha, base atamam.
Ama onu yeme.
Baba bu nereden ne atıyorlar da ben yiyorum, ben anlamıyorum ya. Nokta vurun.
Vuruyorum da yetmiyor ki abi.
Abi şu kozaya mozaya, şu gameplay'e bak.
Elis. Oo, gördün değil mi onu?
Gerçekten yani. Ekrana sıçıyor adam yani.
Oğlum kulağına <laughs> yaladı adam.
Alıyorlar mı acaba? Almıyorlarmış. E gidemeyiz ki oraya.
Abi bence midde oyna, ben pozisyon bulayım ulti atayım.
Ornn ölürse sıkıntı ama bu iş. Arka Lilia.
E diğerleri nerede? Ha, oradalar mı?
Bitti. Sonunda bitti yani. B'de adro, rahat olun. Rahat olun. Size tekrar bol bol video gelecek. Bu aralar biz de bir uyku düzeni yapamadık. Garip garip saatlerde uyuduk uyandık.